iPhone'un pil sağlığını korumada benim gibi takıntılıysan bu taktiği mutlaka uygulamalısın arkadaşım. Bir önceki iPhone pil sağlığı önerileri videom bir milyonu aşkın kişi tarafından izlendi. Yorumlarda en çok sorulan soru ise yirmi seksen kuralı. Gel sana bu kuralı teknik ve pratik olarak izah edeyim. İçeriğimize girmeden önce lütfen beni takip et. Deneyimli bir Apple kullanıcısıyım ve bütün tecrübelerimi size burada aktarıyorum. Kural şu arkadaşlar: şarjını yüzde yirminin altına düşürmeyeceksin, yüzde seksenini de geçirmeyeceksin şarj olurken. Yani telefonun şarjı yirmi ila seksen arasında kalacak sürekli. yüzde seksen pil sınırı iPhone on beş serisinde ayarlarda zaten var. Aşağıda görüyorsun. Bunu aktif edebilirsin. iPhone on beş harici kullanan arkadaşlar da seksenin üzerinde şarj etmesinler telefonlarını. Ayrıca Apple'dan ricamızdır, bütün telefonlar için gelsin yüzde seksen sınır. Peki bunun arkasındaki teknik detay ne? Yani biz bunu niye yapıyoruz? Arkadaşlar yirmi seksen kuralı pili aşırı şarj ya da deşarj etmekten kaçınarak pilin kimyasal yapısını korumaya ve zamanla kapasitesinin düşmesini engellemeye yarar. Dolayısıyla pilin daha uzun süre sağlıklı kalmasını sağlar. Gündelik koşuşturmacada bu her zaman mümkün olmayabiliyor. Ama mümkün mertebe bu kurala uymak pilin kimyasal bütünlüğünü korumaya yardımcı olur arkadaşlar. Gün içerisinde yüzde kırk yüzde ellideyken bile şarja takabilirsiniz. Tabii ki seksende çekmek kaydıyla. Bir de arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum, telefonunuzu şarjda asla kullanmayın. Pilin ısınıyor, cihazın ısınıyor, pile zarar veriyorsun, hatta cihaza bile zarar verebilirsin. Beğen, kaydet, paylaş, herkes faydalansın arkadaşım. Bir de takip etmeyi unutma.